Evet arkadaşlar, ben Türk M M O forumundan Beden iki. Bugün size E T A S Q L programı, yani muhasebe paket programının kurulumunu anlatacağım. E, İndirdiğiniz dosyadan E T A S Q L Setup Exe programını açıyorsunuz. Buradaki ilk seçenek olan Microsoft S Q L kurulumundan sağdaki aşağı doğru bakan oka tıklayıp e, Server iki bini kuruyorsunuz. E, Server iki bini kurmak zorundasınız. Bu e, Windows yedi, Vista, X P gibi tüm Windows sürümlerinde geçerlidir. Evet, kurulum tamamlandı. E, ikinci seçenek olarak Borland B D E kurulumunu yapmak zorundayız. Next, next diye geçiyoruz. Bir değişiklik yapmadan kendisi kurmaya başlayacaktır. Evet, kurulumumuz tamamlandı. Şimdi sıradaki aşama olan E T A S Q L'i kurmaya geçiyoruz. İleri, burada kurulum tipinden bir değişiklik yapmadan ama demo tipinden eğitim seti seçeneğini tıklayıp ileri tıklıyoruz. Değişiklik yapmadan yine ileri. Ona gelen soruya evet diyoruz. Çünkü bu dizin oluşturacak. Bu menüden isterseniz e, kullanmayacağınız modülleri çıkartıp e, size açtığınız zaman programı sormayacaktır. Ama ben hepsini, hepsini kurmanızı öneririm. Yani elbet bir gün lazım olacaktır çıkardığınız şey. İleri diyoruz. Değişiklik yapmadan ileri diyoruz. Ve sona tıklayarak kurmasını başlıyor. Evet, kurulum tamamlandı. Çıkış diyoruz. Gördüğünüz gibi kısa yolumuz buraya geldi. Şimdi başlat tüm programlardan, E T A bilgisayar programlarından Links ile tıklıyoruz.
Ee, gelenden ileri, ileri diyoruz. Ürün anahtarı e, otomatik olarak gelecektir ama ürün anahtarı sormayıp veya kurulum yarıda kalıp ürün anahtarı sorarsa buradan kopyalayıp alabilirsiniz videodan. İleri diyoruz, ileri diyoruz. Buraya dikkat edin. Gelen bu e, hata sanmayın bunu. Eğer bu kodu kopyalamazsanız programı silip en baştan kurmanız gerekecektir. Bu e, kodu kopyalıyoruz. Herhangi bir metin belgesi açıp veya Word belgesi açıp içine yapıştırıyoruz ve kopyala yapıştır yapmadan tek tek giriyoruz. Evet. Sonra tıkladığımız zaman e, ikinci işlemimiz tamamlanmış oluyor. Kurulumu yarıda kesmek zorundaydım. E, çünkü Conan tıklamadan önce bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekiyordu. E, onu unutmuşum, yani diğerin, diğer bölümünde söylemeyi unuttum. Siz yeniden başlatırsınız. Ondan sonra tekrar kona geliyoruz. Ee, konağa geldiğimiz zaman hiçbir yere ellemiyorsunuz. Sadece master kullanıcıya E T A yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Şuraya dikkat edeceksiniz. Türk M e, şu sunucu adı olan yer bilgisayarınızın adıdır. Eğer bilgisayarınız adı bilgisayarınızın adının içinde tire, e, slash, soru işareti gibi karakterler var ise e, kurulurken hata verecektir. E, onu yapmadan önce bilgisayar adınızı değiştirmeniz gerekir. E, bunu yapmayanlar için videodan, yani e, konu altında yazılı anlatım yapacağım. Basit bir şey zaten. E, tamamen geldiğimiz zaman ileri tıklıyoruz ve böyle bir hata geliyor. Buna evet diyoruz. Hiçbir şey değiştirmeden ileri diyoruz. İleri diyoruz ve son diyerek kurmasını bekliyoruz. Evet, işlemimiz tamamlandı. Tamam diyoruz. Çıkış yere çıkıyoruz. Ve programımız tamamen kurulmuş durumda. Tıkladığımız zaman şifre girişi gibi bir ekran geliyor karşımıza. Buraya sadece E T yazıyoruz ve tamama tıklıyoruz.
Şirket dönemine iki bin on iki veya dönemi neyse onu yazıyoruz. Tekrar de, e, devama tıklayarak programımızı aktif hale getiriyoruz. Gördüğünüz gibi tablolarımız burada. Çift tıklayarak e, girebilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi forumlar dilerim.